Merhaba değerli takipçilerim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu gece mübarek gece, herkesin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Bugün size, bu akşam, yani akşam oldu evet. Bu akşam size e, geçen hafta yaptığım palyaço ile ilgili bir iki şey anlatacağım. Ee, geçen hafta yayınladıktan sonra bir arkadaşımız e, dedi ki yani ben sizin resimlerinize bakıyorum. Hep palyaço resimleri var. Bu palyaçoyla ilginiz yani neden? Sizi yani ilgilendiren yeri mi var? Yani bir sebep mi var? Bu palyaçoyu niye çiziyorsunuz devamlı? Ben palyaçoyu çeşit çeşit çizdim. Yani davul çalanından tut, bisiklete bineninden tut, işte her türlü şekil şekil yüzlerini biraz değiştirdim. Bazı yerlerini değiştirerek böyle çeşit çeşit palyaçolar yaptım. Bunun bir sebebi var tabii ki. Bakın, on on bir yaşında zaten anlatıyorum ya, hep on iki yaşında bir kelebek resmi çizdim diye. Hep anlatıyorum sunumlarda falan. Babam bana bu boyama kitabını aldığı zaman o kitapta işte ilkokul derecesindeki yeni yetişen çocuklarımız için işte boya yapıyorlar. Yani boyanmamış olarak olan resimleri işte o şekilleri boyuyorlar falan. Yani e, boyamayı öğreniyorlar, resim yapmayı öğreniyorlar falan, bir alıştırma bir şey yani çocuklar için faydalı. Bu, bu da bana çok faydalı oldu.
Çünkü onda basit çizilmiş palyaçolar vardı. Şu en son yaptığım yüz hiç benim hayalimden gitmez. Bakın o yaşlardan bu yaşa geldim. O şekil hiç gitmez. Böyle sivri çene, güler bir yüz, böyle enerjiyle dolu, gözü, gözü bir tarafa bakar böyle ya da bu tarafa ikisi birden falan böyle ee, bir şirinlik, bir şey, onu hiç böyle hayalimden gitmiyor. O yüzden bu palyaçoyu çocukluğum zamanından ve bir de şu var, benim yaptığım resimler ilkokuldaki çocukları çok e, hoşlarına gidiyor. Yani zaten profesyonel bir ressam değilim ben. Ben sadece dokunma gücüyle dünyamı görmeye çalışan bir kişiyim. Ellerimle dokunduğum, öğrenebildiğim, işte renklerini nasıl durdu bilmem ne bilmem ne, hep anlatıyorum bunu zaten, bir daha söylüyorum ama e, yani çoğu şeyi ezberleyip sonra bu dereceye getirdim. Yani dünyamı görmeyi başardım esasında. Ressam oldum değil. Ben resim dersi almadım ben. Ben ressamım desem zaten utanırım ben. Ressamlardan utanırım. Ben bir resim dersi bilmem ben. Yani bana şu resim hangi tür, şu resim hangi tür diye sorsalar ben bilmem. Ama ben yaşadığım dünyayı öğrendim, onu bilirim. Yani kendime bir pencere açtım. O pencereden dışarıyı gördüm. Şimdi kör değilim. İşte bu. Bu kısacası bu. Bir de palyaçoyu neden? Neden ilgimi çekiyor? Bunu yani duymuşsunuzdur. Çoğu kişiniz yani biliyorsunuzdur. Bu küçük bir şey, bir anlatım. Şimdi e, psikolog, yani psikoloğa bir kişi geliyor. Muayene için giriyor doktorun karşısına. Oturuyorlar, adam anlatıyor. Şöyle oluyor da dünyadan hiç zevk almıyorum da yaşadığım sabah olsun istemiyorum falan, böyle bayağı karamsar, böyle hayatı ölmüş yani. Bitmiş bir adam. Doktor dinliyor, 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 dinliyor.
Diyor ki bizim diyor şu karşı tarafta diyor bir diyor sirk çadırı kuruldu diyor. Orada diyor hokkabazlar, sihirbazlar falan falan var ama diyor bir de orada diyor bir palyaço var ki o palyaçoyu bir seyretsen nasıl bir enerji alırsın. Onun o güleç yüzünden yaşama sevincini alırsın. Onun hareketlerini böyle dikkatli izle, birkaç kere böyle devamlı git. Mutlaka onun enerjisi sana geçer. Yani sana çok iyi gelir diyor. Bunu sana tavsiye ediyorum diyor. Adam diyor doktor bey diyor. İşte o palyaço benim diyor. Orada yani e, nasıl bir şey ki içi bambaşka ama orada o karşısındaki kişilere, seyredenlere o enerjiyi nasıl veriyor? Bu nasıl bir ruh hali? Yani görevini yapıyor orada o. O görevini yapıyor ama içi bambaşka. Bu benim çok ilgimi çekmişti bu e, hikaye. E, onu hep böyle aklıma geliyor. Yani e, birkaç sebebi var bu palyaço yapmakla ilgili. Evet. Şimdi onu dedikten sonra bir de şunu tekrar size göstermek istiyorum. Çünkü burada şimdi ışıklı belki daha renkli, daha bir şey görünebilir. Yerimiz nerede? Şöyle olduysa. Şöyle kaçarsam geriye. Bakın burada o çizdiğim geçen hafta gösterdim ama bir, ah kolum değdi ya. Evet. Bakın. Hem orka kolum dedi. Orktan kendim korkuttum. Allah Allah. Evet bakın. Şöyle mi getireyim mi acaba? Belki dumanlı gösterebilir uzaktan. Bilemiyorum tabii de. Şimdi bak aşağı indireceğim. Zaten şu yüzümün hizasında zaten tutunca ayak kısımlarını görüyorsunuz. Şimdi şöyle indireyim yavaş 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 yavaş. Bakın burada davulumuzu çalıyor. Evet şöyle. Burada da palyaçomuzun yüzü var. Görüyor musunuz yüzü? Bu e, benim hayalimden hiç gitmiyor arkadaşlar. Evet. Bunu da tekrar size göstermiş oldum. Evet. İşte Niçin palyaço çiziyorum? Bu kadarını anlattım. Video da fazla uzun olmasın. Bir de çenem dır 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 başladığı zaman beni susturamazsınız. O yüzden e, kısa kesiyorum. Keseceğim daha doğrusu. Bir de şunu söyleyeyim. Merak eden olursa, yani bu baştan sona, çünkü yeni gelen katılan arkadaşlar falan oluyor Instagram'da falan. E, merak ediyorlar. E, fazla da böyle bir, bizim halk olarak bir araştırmacılığımız yok. Yani yüzde ikisi üçü bakar belki. E, çoğu pek bakmazlar. Yani ya şu resimlerin hepsine bakayım, şuna fotoğraflara bakayım falan yapmıyorlar da. Yani herkes öyle değil tabii. Bakanlar da var da. Onun için merak ediyor ve araştırıp bakmıyor. E, interneti araştırmıyor. YouTube kanalına girip benim sıfırdan başlayıp böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı diye videolar sırayla baştan sona bitene kadar videolarım var. Oradan bakınca zaten nasıl yaptığımı herkes anlayacak. Yani ben resmi nasıl bitiriyorum, nasıl başlıyorum öğrenebilirler. Evet, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ee, bir dahaki videoda bakalım bir şey bulabilirsem ne anlatacağım o. <laughs> Hiç de böyle bir planım da yok. Ben doğaçlama bir adamım. Her şeyi doğaçlama yapıyorum. O yüzden bir dahaki videoya ne çıkacak belli değil. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar bulamadım düğmeyi ya. Ha, şu şu tamam. Tekrar Kadir Gecenizi kutluyorum. Hoşça kalın.